Bodrum'dan bugün geldiniz galiba.
Eee, dün akşam geldim. Öncelikle söyleyeyim, bak maskem elimde. Şimdi mesafemizi koruyarak konuşuyoruz.
Tabii tabii tabii.
Yanlış anlaşılmasın, evet.
Bir metre <laughs> yok yok. Ee, karantina dönemi nasıl geçti sizin için?
Karantina dönemi aslında çok da kötü değildi. Ya, kötü yönleri vardı ama biz aşırı yoğun çalışıyorduk. Evde böyle olduğumuz için birazcık kendimizi anlayabilme ve dinleyebilme oldu bizim için. Iıı, ka- kişiliğimiz değişti bir ara karantinada.
Instagram'da gördüğüm kadar ara, ara sıra böyle bir sistemlerde bulundunuz. Bitsin artık şey olsun.
Çok, çok, çok stres olduk ya. Düşünsenize her sabah kalkıyorsunuz aynı, yatıyorsunuz aynı. Bu böyle üç ay boyunca devam etti. Gerçekten bir kısmı zordu, bir açıdan da iyiydi. Çünkü, iii, kendimi tanıdım birazcık da. Kendimle baş başa kalınca biraz kendime döndüm, içime döndüm yani.
E, en son bir açıklamanız vardı. Şöyle Instagram'da bir açıklama yaptınız. Bayağı bir gündeme oturdu. Dostunuzu eve almayın, eşinizi alır.
Ay, almayın.
Bununla bir birçok kişiler de farklı yorumlar yaptı.
Ben evime kimi aldıysam, eee, hepsinden bir zarar gördüm diyebilirim.
Hoş olmuş.
Hepsi demeyeyim, tenzih edeyim ama evime kimi aldıysam valla yani he düşmanlarımla mutlaka bir kahve içmişliğim vardır benim.
Anladım. Yani hepsi sizin e, sevgilinizle, eşinizle elinden aldı. Yani siz o şekilde
Hayır, o benim için geçerli değil. Evine mesela birisini alıyorsun, arkandan dedikodunu yapıyor. E, eşim falan yok benim. Hani eşin olduğunda kız arkadaşını alsan evine, evet, kocanı elinden alabiliyor ki benim vaktinde başıma geldi. Allah'tan erkek arkadaşım çok düzgündü de yani kızın böyle elinde patladı, pek işe yaramadı.
e, şu an hayatınızda birisi var mı?
Şimdilik yok. Şimdilik ne demekse şu an yok.
O karantina döneminde yalnızlık sizi üzdü mü yoksa yalnız?
Çok üzdü. Ben şu an direkt evlenmeyi düşünüyorum. Çok üzüldüm, çok sıkıldım çünkü.
Ee, anladım. Ee, adaylarla ilgili hiçbir zaman bir açıklama yapmadınız.
Evet, ben hep özel hayatımı gizli tutuyorum.
Gön Evet ama şimdi karantinada sıkıldığınızı bildik.
Şak diye evleneceğim. Taktım kafaya.
Yani bu süreçte hayatınıza biri girerse e, sizin için önemli kriter ne olacaktır?
Eee, adam olsun, Allah korkusu ve vicdan sahibi olsun. Başka gerisi hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Dürüst olsun yeter.
Birçok e, ünlüler Instagram'da bu süreçte para kazanmadıkları için moralleri düştü, şikayette bulundular. E, bununla ilgili bir yorum yapar mısın?
Eee, bence şikâyette bulunmaya hakları yok çünkü, eee, bizler birçok insandan daha farklı paralar kazanıyoruz. Bütçelerimiz daha farklı. E, hiç mi kenara köşeye para atmamışlar? Bilmiyorum, benim öyle bir sıkıntım, serzenişim olmadı yani. Ben rahattım, problem yoktu. Ama rahat olmayan insanlar için üzüldüm ve yardımlarımı yaptım hep. Ya, birçok aileyi gezip yardımımı yaptım.
Karantina karantina dönemlerinde e, sektörde bazı kişiler küslü oldu arkadaşlarla böyle bir barışta imada bulundu. Barışmak istediler.
E, işte ölümlü dünya falan dedik hep böyle.
Siz
Barış Benim küs olduğum kimse yok ki.
var mı sizin öyle bir hani şu anda küslü?
Ben karantinada zaten herkesle kavga ettim.
<laughs>
Hiç hayatım boyunca küs olduğum insan yoktu. Karantinada küs olduğum insanlar oldu benim de.
Anladım.
Çünkü psikolojim bozuldu.
Bu ar- bu arada karantina döneminde takip ettiğimiz kadar birçok ünlülerimiz hani kendine dikkat etmiş. Bunlarda da biri sizsiniz. Bu arada çok şıksınız.
Fitim.
Teşekkür ederim. Aynen öyle.
Fitim. Herkes kilo aldı, ben zayıfladım.
Aynen. Artık normalleşmeye geçtik. Bir proje var mı? İleride yani çünkü en son e, bir klip çıkarttınız karantina döneminde.
Evet.
Çok izlendi. Hatta TikTok'ta bayağı bir herkesin aynen aynen.
Maşallah de kız sinsi falan diye. Doğru.
Ee, var Bunun yeni bir proje var mı? Varsa bunlarla ilgili
Bende projeler hiç bitmiyor. Evet, var. Eee, iki şarkı daha var. Bakalım ama daha gece kulüplerinin açılıp açılmayacağı bile belli değil. Bekliyoruz. Gerçi gidiyoruz bu hafta artık son paz şeye, eee, Bodrum'a geçiyoruz. bir Temmuz'da konserler başlayacak dediler bize. Gidiyoruz yani herhâlde başlayacağız yine. Çünkü konserler geliyor şu an her yerden.
E, e, Ebru Hanım'ın güzelliği kendi kozmetikle alakalıdır yoksa e,
Doğru, gerçekten öyle hakikaten. Cildime falan hep ben şeyimi kullanıyorum, benim kendi kremlerimi kullanıyorum. Eee
ünlülere öneride bulundunuz mu hiç bu süreçte, hani hani arkadaşlarına?
Herkes, bizim zaten satışlar patlama yaptı. Tabii, karantina döneminde sat internet satışı çünkü patlama yaptı zaten. Bizimki de patlama yaptı. Bu karantina döneminde herkes kendine çok iyi bakmaya başladı bence. Bakıma yöneldi herkes. Güzel oldu. Bizim ürünlerimiz de çok iyi. Bizim için de iyi oldu.
Bir de şu şu dönemlerde biliyorsunuz e, Instagram'da canlı yayın e, daha çok e, ilgi çekti insanlarda. Mücbir Sebepler diye bir program var Instagram'da, işte Batularla Melikşahlar.
Ya, bayılıyorum Bar Bartu.
Aynen.
Her akşam beni konuşuyorlar.
Sizin nazarınızın de, değdiğini söylüyorlar sürekli. Hani sizinle ilgili bir magazinde bir şey yaptıkları zaman hani öyle mi siz düş öyle düşünüyor musunuz?
O neden?
Sizin nazarınız
O neden? Hani Bartular sanatçıları programlarına alıyorlar, baybay demeden hop atıyorlar ya, o programın konsepti o. Bana yapmak istediler, yapamadılar. Bas bas olmuyor. Hadi baybay Bartu deyip ben çıkartıp onu attım. Onlar şok oldu ona. Aman Allah'ım bu nasıl bir göz falan diye. İstemediğim hiçbir şey olmuyor benim. Evet, öyle güçlerim var birazcık. Bartular bayağı bir korkuyor benden.
şu az önce konuştuğumuz gibi bu dost muhabbetiyle ilgili şu an en son çıkarttığınız o klipte yani bununla bir, bir bağdaşı var mı?
Var tabii. Ben bu Çıngıraklı'yı benim kendi kız arkadaşlarıma yazdım zaten. Bu yaz kendi kız arkadaşlarıma çok atarlıyım. Geçen yıl, eee, karşı cinse yazıyordum şarkıları. Bu yıl kendi kız arkadaşlarıma çünkü en büyük çıngıraklar benim çevremdeki kendi arkadaşlarım. Ve herkes bence kendini korusun. Dost diye bir şey yok. Eee, herkesin en yakınındaki arkadaşları genelde çıngıraklıdır. Bu böyle.
Tepkileri ne oldu bu yönde? Size yani şunları kabul ediyorum.
Kabul ediyorlar. Tabii canım, ediyor. Herkes ediyor yani. Bir sıkıntı yok onunla ilgili.
Çok teşekkür ederim.
<chuckles>
Sağ olun.